Hepinize selamlar dostlar. Ark Extinction'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, geçen bölüm hatırlarsınız bunlardan evcilleştirmiştik. E, terzi evcilleştirmiştik bir tane yüz seviyelik. E, bir de gacha evcilleştirmiştik. Ben video dışında biraz daha arayayım dedim. E, şunları buldum. E, bir tane daha terzi buldum. Yok, videoda evcilleştirdiğimiz terzi buydu. E, buydu. Ben sonradan yüz kırk beş seviyelik bir tane buldum. Bir dakika, şey atmışken hazır alalım. Sonra da yüz kırk beş seviyelik gacha buldum bir tane. Ama bu da erkek. Bir arada durabilirlerse güzel olur. Şimdi onların ayarlarını yapalım. Ee, bir dakika. Heh, tamam. Şimdi gacha eğeri için ne istiyordu? Tuhaf bir şey istemiyordur ha. Gacha tamam. Bir de terzi. Çok iyi. Üstümüzde yapılıyor galiba. Evet, üstümüzdeymiş. Heh, malzeme varmış, iyi ki, tamam. Bir tane daha yaparsak güzel olur. Ondan sonra terzi nerede yapılıyor burada? Ha. Şuraya deneyelim. Evet, burada, tamam. Bir, iki. Çok iyi. Bu neymiş? Mavi cevher yerine kullanılabilir diyor. E dursun. Hı, tamamdır. Şimdi bunların süresi bitti. E, şimdi diğer terziyi çıkartayım. O da arkamızdan gelsin, seviye kassın. Tamam. Sen de şöyle dur. Allah'ım bıraktı. Ee, bunun eğerini tak. Dur, oradakini de takalım da. Allah'ım tipe bak. Şunu kapat. Ne yaptı? İyi, tamam. He, üstünde ayarlayabiliyorduk galiba, değil mi? Reçine, çakmak taşı, kum. Mavi kristalize öz. Ne, şimdi random atsın. Çünkü ayarladıktan sonra nasıl normal haline getiriliyor bilmiyorum. Bayağı seviye atlamış. Tamam.
Heh. Ee, bir dakika, senin hasat seviyelerini göster. Aa, yeni gelmiş. Ama ben anlamıyorum ki o tuşlar. Neyse. Seçenekler. Pardon, geri, davranış. Ee, hedefleme menzili düşük. Tamam. Şimdi sen bizi takip et. Şunu açalım. Hadi gidelim. Ciddi misin? Satkına bak. Kaç tane topluyor? beş K. Aa, J C ot topluyor. Bir dakika, diğerine de azıcık ot alalım da hayvan açlıktan ölmesin ya. Oo, çok ağırlık sıkıntı. Ver ağırlık ver. Tamamdır, hadi. Bak nasıl geliyor arkamdan. Acaba bunlarla şeye saldırabilir miyiz? Ee, Alpha Rex görmüştük ya geçen bölüm. Deneriz ya. Ha, burada hayvanlar spawnlanmış. Güzel. Tut tut tut. Tamam. Hepsini ağırlığa vermek zorundayım şu an. Tamam. Hadi koş. Bunun üstündeyken silah alabiliyor muyuz? Hayır. Bak nasıl topluyor bak. Çok güzel hayvanlar. Ben bunlarla drop koruyacağım bu arada. Ee, ben bunların birisinin dişi birisini erkek mi aldım? Bu erkek, bu... Aa tamam, çok güzel. İyi ki böyle almışım. Ee, daha fazla terziye ihtiyacımız olmayacak. Bak oraya drop düştü. Ama çok uzakta. O yüzden boşver. Şimdilik amacımız sadece seviye kasmak. Ya aslında bunlara kasmasam mı? Çünkü yavruları daha iyi olacak ya. Stat konusunda. Buna ver. Aa, ben bunları giymemişim. Ee, bir dakika ben. Tamam. F P S'leri Baryonyx zannettim bunu. yirmi beş altmış beş çok kötü. Gel ilk sizi öldürelim. Aa, kaçıyor.
Bu arada hep sol tık vurdum. Sağ tıkı nasıl acaba bakarız. C ile ben sana zarar verebiliyor muyum? Oo. İyiymiş, tamam. Gayet sağlam bir hayvan. Rex kadar sağlam. Tiplere bak. Orada ne görüyorum? Giga zannettim, geriye doğru gidecektim. Gerçi Giga bir şey yok yapar. Tamam tamam. Aa, burası Spinolar falan vardı burada galiba, evet. Hadi gel. Çok güzel. Ee, yüz yetmiş dokuz vuruyoruz. Kapatalım bunu. Topla. Toplamıyor. Bunu açalım. Arkamıza bakalım. Tamam. Bu uğulayan şey ne acaba ya? Çok güzel oluyor da. Kıpkırmızı Spino. Ya yüksek seviye olsaydı alacaktım. Şöyle bir C. Ha. Yok, her türlü sol tık daha iyi vuruyor. Tamam. Birazcık yukarıya çıkalım. Senin hızın ne durumda? Ben bunları seviye vereyim. O sekiz seviye. Gayet güzel. Ee, canı fazla yapmamın sebebi hani bir anda hepsi üstümüze çullanırsa falan diye. Yani ne olur ne olmaz. Ee, o yüzden fazla can yapıyorum. Yani can her türlü iyi. Her zaman seni korur. Oradaki Spino'yu neden öldürmedim? Yani damage bir yere kadar. Hadi sen tut bakalım. <laughs> Toplamıyor. Ama Spino bile sağlam vuruyor ya. Çok sağlam vuruyor. Düşük seviye olmasına rağmen.
Bir dakika, senin kaç ca... Ha tamam. Ben bunu on K canı var sanıyordum. Bu arada ca dedim. Oradaki ne? Ha. Gel bakalım böyle. Aa bir dakika dur. Sen bunları çıkart. Tamam. Gelemiyor musun? Geldi. Ah be, yüz kırk diye okudum ya. Aa ilk defa topladı. Hadi on beş K can yapacağım, bırakacağım. Sonra fiziksel hasar. Hadi bunu da ben öldüreyim, sen öldürme. Oha, çok sağlam vuruyoruz. Tamam, bize bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz bize. Sudan geçsek ne kadar vuracak acaba? Şuranın güzelliğine bakar mısın? Ee, şöyle bir... Yok tamam gel. Aa dondu. Bug'da kaldı. sıfır bir vuruyor. Yani çok da vurmuyor aslında. Bir dakika, kapak fotoğrafı alacağım ama böyle güzel mi? Bak böyle çok güzel. Bir tane de böyle. Bir tane de böyle, tamam yeter. Ee, şöyle gel. Çok vurmuyor nasıl olsa. Tamam. Ee, bunları giyelim. Burada ne kadar çok Yusufçuk var. Yusufçuk değil mi bunlar? Ya bu yılanlar çok güzel hayvan ya. Hiç evcilleştirmedim. Ee, bu seriden sonra Ragnarok çekmek istiyorum ama e, bakalım ya. En sevdiğim harita Ragnarok da. Hani bol yeşillik falan. Çok samimi güzel bir ortam. Kimse bize saldırmıyor, tamam.
Sen bir öl. Buradan karşıya geçelim. Keşke bu kadar stamina vermeseydim. Ya da iyi ya böyle. Geliyor musun? Geliyorsun. Oo, Spino. seksen beş. Adam olana çok bile. <laughs> Ee, sen şöyle bir saldır. Kaç seviyesiniz? Tamam. Şöyle atladık. Ha, üç K canı var. Sana bir tane daha bundan var. Bunun damage'i üç yüz. Çok az kalmış. Yani çok az vermişiz. Hadi beş K yapalım. bir altı yüz olsun. İşte istediğim ortam. Bak bak, görüyor musun? Allah'tan levelleri düşük de saldırabiliyorum. Bu arada can verdiğim için canım çok azmış gibi gözüküyor. Ara sıra korkuyorum. Abi selam. Sen kaç seviyesin? beş. Mükemmel. Tut bakalım. Çok iyi, hiç bize vuramadı. Sen heh, tamam. Aa, seviye atlamamış bu. Ya ben yirmi K can yapacağım buna. Garanti olsun. Sen neye saldırıyorsun? Burası nasıl bir ortam böyle? Hadi başın çaresine bak. Çok iyi be.
Ah, tam ucunda kaldı. Tam yirmi k oluyordu. Ee, bunu azıcık damage. Sonra yirmi k can yaparız. Tamam. Bu arada çok güzel atladım. Ee, yapmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Hani bilgisayarı ol-, olmayanlar, e, oyunda şunu şunu yapardım falan derse yaparım. Mesela bahçe yap desinler, yaparım. Sen bir öl. Sen de bir öl. Ee, çok... Ha tamam. Aa, oradan geliyor. Gücün ona mı yetiyor, gelsene. Bak toplamadan geliyor. Toplaman gerekiyor ama. Tamam. Geri kalanı full bundan. Ee, bu hayvan artık tamamlandı. Davranış. Bir dakika. Ha, gene ne saldırı? Ya bir dakika bekleyin ya. Davranış, takip mesafesi düşük. Tamam gel. E, dediğim gibi oyunda yapmamı istediğiniz bir şey varsa yaparım. Yazın sadece. Üsttekileri mi alalım, alttakileri mi alalım? İlk üsttekileri alalım. Canımız kaç? E, iyi. Ne? Of, çok az vuruyoruz. Bir anda spin'i yüksek seviye zannettim. Aa, buna can çok kötü geliyor. Deme işte öyle. E, bunun ağırlığı dolu gözüküyor ama neden öyle? Ya arkadaki bizi çok rahatsız ediyor, dur. Keşke düşük yapmasaydım. Orta falan yapsaydım da. Tamam. Artık bizi rahat bırakırsın. Şu C ile vursam her türlü bana vuruyorsunuz, tamam.
Aa yok, can güzel geliyor. Bıraktı. Hayır sen vurma. Tam ben öldürecektim, aldı. Yalnız çok güzel. Oha. Güzel malzeme kastık. Tamam. Ee, buradan da şuraya gidelim. Ee, bunları çiftleştirdikten sonra drop koruma yapacağım. Hani sağlam hayvanlarımız olacak artık. Şu an elimizde en sağlam bunlar var. Başka yok. altmış seviye. Üstte de var bir tane. on beş. Ya öldürmeye değmez bence. Aşağıda daha çok canlı var. Aa, oraya bir şey damlıyor. Ha. Hayır hayır, toplamaya gitme. Tamam. Canımız kaç? iki bin beş yüz. Daha demin üçlerdeydi galiba. Nasıl hızlı koşuyorsun sen? Heh, tamam. doksan altı vurdu ya. İyi bari bu altmış yedi vurdu. Ben senin derini de toplayayım. Bu su canımı götürmüyor. Aa, bu su çok farklı. Daha fazla derinleşmiyor mu bu? Oha, çok güzel bir ortam. Güzel yapmışlar burayı. Ya sen bir hayvanı rahat bıraksana ya.
Orada çok vahşi bir spino var. Şunları öldürdükten hemen sonra gideceğim. Allah'ım dilolara bak. Gelin buraya. Kaç seviye? Oo. Mükemmel. Düşünsene Giga spamlanıyormuş veya Reaper. Bu arada direkt ölürüz. Hiç şansımız yok yani. Bence Rex'te bile gitsem Reaper'ı alamam. Hani Managarm donduruyor. Öyle alabiliyoruz ama. Gel bakalım sen de. Oradaki Spino kaç seviye? Herkesi dövdü. beş seviye. beş seviye onları yaptıysa çüş. Video kaydımız kaç dakika olmuş? yirmi üç dakika olmuş. Kan revan içerisinde koşuyoruz. Aa biz geldik, onlar gitti. Dönme dönme, gel böyle. Aa bu arada kurtlara isim koyun demiştim ama vermeyi unuttum bak. Aa yeni Spino spamlandı. yetmiş beş. Aşağıdaki kaç seviye? kırk. Bize dişi lazım da o yüzden bakıyorum. Ee, bundan ver. Tamam. Ya isim koyma olayını nadiren yapayım ya ben. Çünkü unutuyorum. Aa odun topluyor musun? Hayır. Bak bir tane vurup kaçtı.
Ee, yirmi beş dakika olmuş videomuz. otuza tamamlayalım. Ee, ben birazcık geriye doğru gideyim. Sen uğraş onlarla. Tek attı zaten. Ya şöyle bir sorun oluyor. Ben benim şimdi kesintisiz güç kaynağım var bilgisayar için. Hani elektrik gittiği zaman bilgisayarı iki dakika daha açık tutuyor. Ben haritanın bak, e, biraz daha ileriye gittiğim zaman şey yeri var ya, e, Spino'yu evcilleştirdiğimiz yer. Oraya, oraya gittiğim zaman benim kesintisiz güç kaynağım ötmeye başlıyor arka arkaya. Burası derin mi? Değilmiş. Ötmeye başladıktan sonra da kapanıyor. Yani videom çöp oluyor. Ee, bir kere yaşadım böyle. Ondan sonra o kesintisiz güç kaynağı, e, kaynağını çıkardım. Bir daha da kullanmadım. İki gündür falan kullanmıyorum. O ses neydi? Galiba ba. Ya ben niye konuşamıyorum? Neyse işte öyle. Yani şu an kullanıyorum. Yani o yüzden daha ileriye gitmedim. Gidecektim. Aha. Yüksek seviye olsaydı alırdım. Gerçekten. İyi ya, güzel seviye kastık. Oo, biz kötü bir yere geldik galiba. Ya ben bir de eve gideceğim biliyor musun? Evet. Aa, tam burasıydı Spino evcilleştirdiğimiz yer. Dur, ben gidiyorum. Ee, video patlamadan önce ben riske girmeyeyim. Bir dakika, azıcık üste çıkalım. Ya orada Rex falan varmış, öldürdüm ama neyse. Ee, bugünlük de bu kadarlık diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.